Motorcu kafasından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl giriş yapsam bilemiyorum. Bu benim ilk motovlog videom. YouTube'da daha önce birkaç minik tecrübem vardı. <laughs> Ancak pek başarılı olduğumu söyleyemem. Bir de şansımı motovlog'da deneyeyim dedim. Bakalım ne olacak, hadi hayırlısı. Öncelikle kendimi tanıtmam gerekiyor galiba. Ben adım Emiralp. Ankara'da oturuyorum. Çayyolu Mahallesi'nde. Çayyolu Mahallesi, Çankaya Mahallesi de Çayyolu diye geçiyor buralar.
Motorum Kymco Super 8 125 cc. Bu benim ilk motorum. Daha zaten 526 kilometrede görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Aslında motovlog'a çok önceden beri merakım vardı. Yani bir senedir, bir buçuk senedir takip ediyorum motovlog videolarını. Ve kendim de çekmek istiyordum. Son 2-3 aydır özellikle aşırı derecede hevesliydim bu konuda. Ancak kameram yeni geldi. O yüzden dün geldi kamera. Bugün çekmeye başladım işte videoları. YouTube'a da bir kafamızı sokalım dedik. Bir YouTube'umuz eksikti. Ona da başladık. Bu saatlerde de iş çıkış trafiği çok kalabalık oluyor buralar. Motorum yani scooter olarak performansından ben çok memnunum. Başka bir motor sürmedim yani. Sürdüm. Motor sürmüşlüğüm var daha önceden. Amcamın motoru, dayımın motoru falan filan derken öyle tanıdıklarım motorlarını sürdüm. Ancak onlar da scooter'dı. Yani daha önce sürdüğüm motorlar da scooter'dı. Diğerlerini pek deneme fırsatı bulamadım. Ama piyasadaki en performanslı, yani fiyat performans açısından en iyi motorlardan birisi olabilir yani. Çok fazla araştırdım motoru almadan önce. Sahiplerinden fikirler aldım. Kendim de kullanarak şu anda test ediyorum. Ve gerçekten performans çok yüksek bir motor. Ben çok memnunum. Beni bugüne kadar hiç üzmedi. Bir işte ilk 300 kilometre rodaj vardı. Rodaj süresinde rolanti ayarı çok düşüktü. Yani böyle ışıklara durduğum zaman istop ediyordu. 300'de bakıma götürdüğüm zaman onu hallettiler. Çok kolay bir ayarmış zaten. Ben de o zaman öğrendim. Öyle bir sıkıntısı oldu. Onun dışında başka bir sıkıntısı yok. Benzin çok az yakıyor. Müthiş az yakıyor. Yani gerçekten çok memnunum benzin fiyatı konusunda. Ve çok iyi hızlanabilen bir motor. Yani 125 cc'ler arasında gerçekten çok kolay hızlanıyor ve arabaların arasında yani o trafik karmaşasında aralardan kaçmak falan bayağı kolay oluyor. Ben şu anda lisede okuyorum. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Bayağı yoğunum bu dönemlerde. Şöyle bir geçelim abi biz.
Kaskım MT Blade, turuncu olanından bir adı daha vardı da onu unuttum şu anda. Güneş vizörü var. Gerçekten memnunum kaskımdan. Kaskım da yeni sayılır, bir hafta falan oldu kaskı da alalı. Kameramı söyleyeyim. Kameram GoPro değil benim. Sony'de değil. AEE diye bir marka. İnternetten araştırırsanız görebilirsiniz. Çok memnunum kameradan yani. Gerçekten müthiş bir kamera. Görüntü kalitesi olsun, özellikleri olsun. Çok güzel özellikleri var ve böyle bir paket olarak geliyor. Benim aldığım versiyonu öyleydi yani. İçinden her türlü aksesuarı çıkıyor. Mesela GoPro'da bütün aksesuarları ayrı ayrı alırken bunlar bir paketin içinde ne varsa yani ve GoPro uyumlu bu aksesuarların hepsi yani. İleride belki bu GoPro'mda olursa bu aksesuarların hepsini onunla kullanabilirim. Ama şu anda bu kamera gerçekten çok güzel ve 4K video çekebiliyor. Ankara'da çok az motovlogçu var. Ben de o yüzden kendimi şanslı görüyorum. Ankara'daki motorcu kardeşlerim, abilerim daha fazladır. Benim daha yaşım çok küçük. Yani YouTube'da ben çok aradım. Ankara'da şöyle bir motorcu olsun, bildiğimiz yolları görelim. Yani İstanbul'da az çok biliyorum da yani tabii Ankara kadar değil, yaşadığımız şehir. Her gün motorla dolaşıyorum. Ankara'nın her tarafını artık biliyoruz. Şöyle Ankara'da bildiğimiz yollarda dolaşan bir motorcu aradım aradım aradım, çok az var maalesef. Kemal Tuğrul Sümer var. Kemal abimi de çok seviyorum. Bütün videolarını izledim onun da. Canlı yayınları özellikle çok eğlenceli oluyor, sohbetler, muhabbetler. Ama o daha çok şehir dışını geziyor. Yani Ankara'da da öyle aktif motovlog çeken başka YouTube'cu çok bulamadım ben. Dedim madem herkes İstanbul'da, ben de Ankara'da başlayayım bu işe, gireyim. Ankara'nın sokaklarını insanlara göstereyim, muhabbetimle biraz eğlenelim insanlarla. Eğlenelim derken maksat muhabbet olsun, sohbet edelim. Güzel konuşmalar yapalım.
Ben zaten motorla gezmekten zevk alıyorum kendim. Her gün, her gün aralıksız boş boş dolaşıyorum ben motorla. Yani bir gün aksattığım olmuyor. Her gün. Dedim madem ben her gün dolaşıyorum, yani burada bir motovlog çekeyim. Hem sohbet edeyim, hem siz eğlenin, hem ben eğleneyim. Yani böyle gerçekten güzel bir şey yapıyorum bence. İnşallah başarılı da olurum. Üniversiteyi kazandıktan sonra bu koca olanı satıp, ya, üniversite kazandıktan sonra hemen olmaz belki de. Şöyle bir 250'lik şey yaparız artık. CBR 250R falan böyle. Güzel olur yani. Ben şeyden yanayım, böyle direkt 600 alıp 600 cc ile başlamak bana pek doğru gelmiyor. Yani motor hakimiyeti önce daha önemli bence. Yani önce motora hakim ol, ondan sonra daha hızlı gidersin abicim. Ben o yüzden 125 cc'den başladım. Küçük küçük yükselteceğim cc'yi. Yani 125, 250. Böyle kademe kademe gitmek bana daha doğru geliyor nedense. Bu motor bu arada gösterge 140'a kadar yazmışlar. Keşke 140 görse. Yokuş aşağı maksimum hızı 115, 116, 117'de falan kalıyor. Ya böyle bayağı bir dik bir yokuş olsa bile daha fazla hızlandığını görmedim ben. İnternette okudum. Diğer insanlar da. Ne yapıyorsun abicim? Bu motorun fabrika çıkışı lastikleri çok kötü. Ben şu an o lastiklerle kullanıyorum. Lastik değiştirmedim. Ama gerçekten çok kötü. İlk motorum olmasına rağmen bunu fark edebiliyorum. Acayip kayıyor lastikler. Böyle bir şey olamaz. Böyle ani değil yani, böyle önünüzdeki adam fren yapsa siz aman durayım diyene kadar böyle arkası bir kayıyor. Yani gerçekten çok kötü, rezil. Ama onun dışında motor performansı, gücü, yakıt tasarrufu diyeyim artık. Gerçekten çok güzel. Yani 125 cc motor almak isteyenler varsa gözüm kapalı öneririm ben bu Kymco Super 8'i. Ya Kymco'nun 250 cc'lik, 300 cc'lik mesela Downtown 300i falan var. Onlar da çok güzel motorlar. Yani muhteşem motorlar. Eğer ya bir scooter alacaksanız Kymco'yu gerçekten öneririm ben.
Bakalım kameramız kayıtta. Oo, saatte 4.30 olmuş. Çok kalabalık oldu bu Çayyolu ya. 2 sene önce, ya 2 değil 3-4 sene önce kimseler yoktu burada. Okuldan Çayyolu'na servis açılmıyordu. 3 kişi 4 kişi oturuyordu koskoca okulda. Lisede 1200 kişilik lisede 3 kişi 4 kişi oturuyordu Çayyolu'nda. Kimse yoktu burada. Bomboştu. Bu binaların hepsi yeni yapıldı. Şu konut kent sol taraf Çayyolu'nun ilk yerleşim yeri. Orayı söylemem ama şu mesela ileriler buralar hep yaşam kente doğru gidiyor. Bunların hepsi yeni yapıldı. Şimdi konut kentin içine sokayım ben bir de sizi. Allah. Görmedim lan kasisi. Şöyle şimdi konut kente giriyoruz. <clears throat> Ben Çayyolu'nda büyüdüm. Yani biz 2001 senesinde taşındık Çayyolu'na. Eldiven, daha korumalı eldiven almaya fırsatım olmadı. Onu da ilk fırsatta alacağım. Bu konut kentinde kasisleri beni benden alıyor. Şuradan içeriye girelim bari de. Hava da ne güzel, hiç bulut yok.
Ben motovlog denemem bu ya, ilk denemem motovlogda. Eksiklerim, yanlış yaptığım şeyler, beceremediğim şeyler illaki olacak. Bunları siz dışarıdan izleyici gözüyle çok daha iyi görüyorsunuz benden. Ben videoyu kendim çektiğim için bana ne kadar yanlış gelmese de siz yanlışları çok daha iyi fark edebilirsiniz izleyici olarak. Bunları bana bildirirseniz ben de kendimi öyle geliştirebilirim. Bildirmezseniz ben yanlış yapmaya devam ederim. Yani lütfen bana yanlışlarımı, eksiklerimi bildirin yorumlarda. İsterseniz mesaj da atabilirsiniz. Ben yani kendimi daha ileriye götürmeye çalışacağım sizin yorumlarınız sayesinde. Burası da böyle konut kent. Çayyolu'nun en eski yeri burası. Şöyle şuradan aşağı inelim. Gelen yok. Hop. Çok fazla kasis var ya. Çok gıcık oluyorum buraya da. Hız yapmasınlar diye koymuşlar. Şöyle soldan geçseydik keşke. Neyse artık. Helikopterimiz de eksik olmasın. Şöyle şuradan karşıya geçelim. Abicim farlarını yak da görelim seni ya. Geç abi. Ben de şöyle geçeyim. Eyvallah. Acayip gökdelenler yapmışlar arkadaşlar ya. Çok gıcık oluyorum. Bizim burada köy diye tabir ettiğimiz bir yer var Çayyolu halkı olarak. Ya, Eskiden köymüş orası böyle. Hala eski evler, köy evleri falan duruyor orada. Şu ilerideki zaten gökdeleni görürsünüz. O köyün böyle yanına çat dikmişler. Köyün içinde şimdi bir tane yeni inşaat başlamış, rezidans. Var bir 25-30 katlı. Onu da dikecekler oraya. Yani gerçekten hiç göze hitap etmiyor. Şuradan şöyle geçeyim ben. Mesela bu yol çok güzel ya. Ben bu yolu çok seviyorum. Böyle ağaçlar, geniş yol, yapraklar dökülmüş, sonbahar. Dolmuşçu abim. Geç abi. Ben de senin arkandan takılayım sana. Tıs tıs gidelim böyle. Hop, abim duracak. Şöyle geçer miyim? Geçerim. Ay da ne güzel gözüküyor. Aradan geçer miyiz? Bence geçeriz. Geçemezmişiz. Bu ışıkta 3 kereden az geçemiyoruz ya. 3. ışıkta falan geçiyoruz en fazla. Çok sıkıntı burası iş çıkış saatinde. Şöyle geçersem müthiş olacak. Aha da geçtim. Şöyle abicim şuraya geçeyim ben. Oh, yayla gibi yol maşallah. Dilenci ablamız. Bu soğukta vallahi yazık insanlara. Halimize şükretmek lazım. Motoru kapatalım da. Of, hava da çok soğuk ya. Ankara'nın kuru havası. Yazın çok sıcak oluyor. Böyle kupkuru bir sıcak hava nasıl? Kışın da çok soğuk oluyor, dehşet. Kalın kış eldiveni var elimde. Ona rağmen parmaklarımı hissedemiyorum şu anda. Of of. Şöyle ben sola sinyalimi de vereyim. Abimiz ezmesin bizi.
Önce geçelim illa değil mi? Önce sen geç. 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 Allah'ım yarabbim. Ne yapıyorsun ya? Sola sinyal verdin, düz gittin. Anlamıyorum ben bu insanları. Gel. Üstüme bin üstüme. İçeri inşallah çok rüzgar girmiyordur. Giriyorsa eğer mikrofon cidden sıkıntılı olabilir. Tam hava girişinde, orada hava girişi de kapalı aslında ama bilemiyorum artık, videoda göreceğiz. Kameranın da mikrofon girişi yok. Telefondan kayıt yapıyorum şu anda. Kamerayla eş zamanlı başlattım. Onları bilgisayarda birleştireceğim. Sesi videonun üstüne yapıştıracağım. Bir de işte seste kayma falan varsa aynı anda başlattım aslında onunla uğraşmayayım diye ama kayma falan varsa onu ileri gidip bunu halledeceğim. Upload hızım çok düşük. Yani videoyu bir gecede anca yükleyebilirim. Kamera 1080p 60 FPS çekiyor. Bayağı büyük oluyor dosya boyutu. Yani 32, niye o kadar büyük anlamadım aslında. 32 GB'lık SD kart var içinde. 2,5 saatlik video çekiyor. En fazla. 32 GB'a. Ama 32 GB'ın içinde kendi şeyi falan da var. Bir iki program var işte Wi-Fi ile telefona bağlamak için falan. Onlar da ne kadar yer kaplar ki en fazla. 100 MB olsa fazlasıyla yeter. Geldiğimiz yere geri geldik. Dönemedim ya. Evet arkadaşlar. İlk videom böyle oldu. Aklınızda kalan sorular varsa zaten daha önce de belirttiğim gibi yanlışlarımı, eksiklerimi bana yorumlarda bildirirsiniz. Bildirirseniz çok sevinirim. Videoyu burada bitirelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Herkese artık iyi günler, iyi akşamlar, iyi öğlenler. Ne dersek, hangisi uyuyorsa onu üstünüze alırsınız siz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kedi de gelmiş.